Tarihi ve kültürel mekanlarda ve müzelerde erişim konusunda her ilde yeterli çalışmaların ve teknolojik altyapının mevcut olmaması, kültürel ve tarihi değerlerin engelli bireylere aktarımında sorun teşkil etmektedir.
Görme ve işitme engelli bireylerin tarihi ve kültürel yapılara erişebilirlik sorunlarını göz önünde bulundurarak Güneydoğu Anadolu bölgesinde sekiz tarihi ve kültürel mekanları tanıtmaya yönelik Türkçe ve Arapça dil seçeneğiyle üç boyutlu, kare kodlu sesli materyal tasarladık. SketchUp programı ile tasarladığımız tarihi yapılar üç D yazıcı ile yazdırılmıştır. Materyalimizde yazılımı ve devreyi oluşturmak için maliyeti düşük olan Arduino'yu tercih ettik. Kendi yazılımımız ile Türkçe, Arapça ses sistemini oluşturduk. Görme işitme engelli bireyler butona basarak tarihi yapılar hakkında bilgi sahibi olacaklardır.
Adıyaman ilinin Kahta ilçesinde bulunan Nemrut Dağı, doruğunda.
Adıyaman Cebelu Nemrut.
Materyalde Güneydoğu Anadolu bölgesi haritası yer almaktadır. Harita, görme engelliler için Braille alfabesi ile yazılmış ve her bir şehrin haritasını algılayabilmeleri için sesli yapboz şeklinde tasarlanmıştır.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde ön planda olan sekiz tarihi mekanın yer aldığı kare kodlu Türkçe, Arapça kabartmalı resim kitapları tasarladık. Materyalde ve kitaplarda işaret dili videoların yer aldığı kare kod ve bu kod ile açılan siteye mobil cihazlar yardımı ile görme ve işitme engelli bireyler zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde tarihi yapılar hakkında bilgilenmeleri daha da kolaylaşacaktır.
Yaptığımız farkındalık çalışmaları yenilikçi bir yaklaşım içinde görme ve işitme engelli bireylere tarihi yapılara bağımsız ve eşit bir şekilde erişmeyi sağlamak açısından önemli görünmektedir.